Durmuş'un Rotası'nda bugün sizlere çok farklı bir konudan bahsedeceğiz. Hayvanları Yaşama ve Yaşatma Derneği Vevelti'den, Brüksel'den sesleniyoruz. Bakalım bugün kameramıza neler takılacak? Her kim aç bir hayvan beslerse aynı zamanda kendi ruhunu da besler demiş ünlü sinema adamı Charlie Chaplin. Bu sözlerin ispatı gibi görüntülerle bugün sizlerle olacağım. Arkadaşlar, buranın sorumlularından Ludivine Nolf hanımefendi ile birlikteyiz. Bonjour.
Bonjour.
Vous pouvez expliquer le but? C'est, c'est quoi le but pour
Alors le, le but de Veeweyde, le but du, du refuge, c'est de recueillir un maximum d'animaux.
Bu derneğin en önemli amaçlarından bir tanesi her türlü bakıma muhtaç hayvanları getirip buraya yeni sahiplerine ulaştırmak. Evet, şimdi biraz da içeriği gezelim. E, on peut se promener un peu à l'intérieur.
Oui, oui, oui.
Bu vakfın yaklaşık yüz on yıllık bir tarihi var. Kurucusu bugün hayatta değil ama iyiliği hala yaşıyor. Kısacası iyi insanlar iyi izler bırakırlar. Evet arkadaşlar, Jules Ruh isimli vatandaş bin dokuz yüz sekiz yılında, yani bundan yüz on yıl önce bu hayvan yaşatma ve yardımlaşma derneğini kurmuş. Bu dernek devletten herhangi bir şekilde yardım almadan vatandaşların yardımıyla ve burada sattıkları ufak tefek aksesuarlarla bu derneği döndürüyorlar. Tabii burada çalışanların birçoğu gönüllü olarak yardımcı oluyor. Evet arkadaşlar, Veeweyde Hayvan Yardımlaşma Derneği'nin en büyük gelirlerinden bir tanesi de bu tür kumbaralar. Eğer bu Veeweyde amblemli kumbaraları gördüyseniz bilin ki Hayvanseverler Derneği'ne ait. Bunlarla sokakta kalan hayvanlar yeni sahiplerine ulaşıyorlar. Bu derneğe devlet tarafından bir katkı sağlanmıyor. Hayvan beslemenin bir heves işi değil, gönül işi olduğunun en güzel göstergesi bu ve bunun gibi vakıfların gönüllü çalışanlarıdır bence. Görmüş olduğunuz bu köpekler çeşitli gerekçelerle buraya getiriliyor. Gerek bakılamadığından veya evlerinde yer olmadığından dolayı buraya teslim ediliyor. Burada veteriner kontrolünden geçtikten sonra yeni sahipleriyle buluşuyor. Bir hayvan beslemeye karar vermeden önce onların birer canlı olduklarını, oyuncak olmadıklarını bilerek almak lazım.
Bu kedi e, sokakta bulunmuş. Üzerinde çip olmadığı için kime ait olduğu belli olmuyor. Kanuni olarak bu dernek on beş gün içerisinde sahibini arayacaklar. Eğer yeni sahibini bulamazlarsa buna yeni bir sahip bulacaklar. Ama önce, önce bunu veteriner kontrolünden geçirip çipini takıp normal ev hayvanı haline getirdikten sonra yeni sahiplerine ulaştıracaklar. Buraya terk edilen ya da bulunarak getirilen hayvanların yüzündeki o buruk mutluluğu görmeniz mümkün. Tabii hayvan besleyenlerin başına bazı zaruri durumlar gelebilir. Öyle bir durumda ise sokağa bırakmak yerine böyle barınak ve derneklere teslim etmeleri en doğrusu olacaktır. Yaşlanan, eceli gelen, vadesi dolan hayvanlar aynen insanlar gibi Belçika'da hayvan mezarlığına defnediliyor. Bakalım neler göreceğiz. Hep birlikte hayvan mezarlığına gidiyoruz. Bir milletin büyüklüğünü ve ahlaki gelişimini hayvanlara olan davranış biçimi ile değerlendirilir diyor Mahatma Gandhi. Burada ise sadece yaşarken değil, öldükten sonra da hayvanlara gereken değer gösteriliyor. Evet arkadaşlar, Belçika'ya kırk kilometre uzaklıktaki Rozier şehrindeyiz. Buradaki kedi, köpek, hayvan mezarlığını gezeceğiz. Hayvanın dostluğuna, vefasına karşı insanın o hayvana bir vefa örneğidir bu hayvan mezarlığı. Evet arkadaşlar, hayvan deyip geçmeyelim. Belçikalılar için bir kedi, bir köpek, bir çocuk kadar değerli. Bundan yıllar önce, yirmi yıl önce biz yine Belçikalılara sormuş ve buraya gelmiştik. O zaman da aynısını söylediler. Bu mezarlıklar özenle süsleniyor. Her hafta düzenli olarak buraya gelip, e, çiçeklerini getiriyorlar ve onlarla hasret gideriyorlar. Mesela bu Chanel ismindeki köpek bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin on altı yılları arasında yaşamış. Geceleri korkmasın diye güneş enerjili lamba koymuş. Evet, bu görmüş olduğunuz mezar daha bir iki haftalık. Ee, bunun üzerine yakında mermer taşı ve fotoğrafları gelecek. Birçok çiçek olduğuna göre birçok ziyaretçi tarafından merasimle gömülmüş.
Bir hayvanınız varsa ve bu öldüyse siz de onun anısını korumak istiyorsanız bunun bir bedeli var. Minimum fiyatı dört yüz elli Euro'dan başlıyor. yirmi beş yıllığına burada kiralayabiliyorsunuz ve her yıl için kırk iki euro postanıza fatura geliyor. Vefalıysanız bunlara katlanmanız gerekiyor. Belçikalılar kendi dini usullerine göre insanı nasıl defnediyorlarsa aynen kedi, köpek ve hayvanları, e, burada toprağa veriyorlar ve defnediyorlar. Bir çoğunluğu ise insanlarda olduğu gibi krematoryumlarda hayvanlarını yakarak buralara, şu görmüş olduğunuz bölgelere küllerini serperek burada defnediyorlar. Tabii onlarınki bu kadar pahalı olmuyor. İki kardeşi birbirinden ayırmamışlar ve ikisini yan yana koymuşlar. Burası da bir küçücük aile mezarlığı olmuş. Mezarlıktaki düzen, mezarlardaki çiçekler bu hayvanların ne kadar çok sevildiklerini anlatıyor bizlere. Duygulanmamak mümkün değil. Durmuş'un rotasından bugünlük bu kadar. Takipte kalın, abone olmayı unutmayın.